Sultanım.
Paşam, geç kaldınız.
Birikmiş meseleler vardı, bir hayli vaktimi aldı. Lakin bütün gün aklımdan çıkmadınız.
Paşam affedin, geldiğinizi duymadım.
Validem, muhafız olarak gönderdi.
Haşa sultanım ben...
Latife ediyorum Nigar Kalfa. Doğuma kadar burada. Bizimle kalacak.
Güzel. Tecrübesi ve becerisiyle sarayın yükünü hafifletecektir Nigar Kalfa.
İnşallah oğlumuz da en az babası kadar kuvvetli ve yetenekli olacak.
Ne malum erkek olacak. Belki annesi kadar güzel bir kızımız olur.
Ben öyle hissediyorum. Altın saçlı bir oğlumuz olacak.
Allah, sen bana yardım et. Çıkar aklımdan kalbimden bu aşk. Ne olur.
Pinç.
Se non siete venuto per lasciarci andare, non parlate.
Bizi göndermek için gelmediyseniz hiç boşuna konuşmayın, dinlemeyeceğim.
Non vi darò ascolto.
Gidin.
Andate.
Sultan Süleyman Han Hazretleri geldiler. Sizi huzuruna kabul edecek.
Il sultano Suleimano? Qui.
Bahçedeler.
O barbar sultanın ayağına gitmem.
Barbaro.
Prenses,
E lei che è una nobildonna e noi che siamo barbari nei suoi occhi.
siz ki bir asilzadesiniz. Bizler barbarız sizin gözünüzde.
Dato che lei sostiene di essere più civile di
Madem bizden daha medeni olduğunuzu iddia ediyorsunuz,
allora si comporti come si deve una principessa.
bir prensese yakışır bir şekilde davranın o zaman. Hünkârım, Kastilya Prensesi Isabella Fortuna.